Karl Ove Knausgaard ve Fredrik Ekelund Nordik edebiyatın iki güçlü kalemi ve iki yakın arkadaş. Evdeyken Deplasmanda Güzel Oyun kitabı ikilinin birbirlerine yazdıkları mektuplardan oluşuyor. Futboldan konuşurken hayattan bahseden mektupların futbol sevseniz de sevmeseniz de ilginizi çekeceğine eminiz. Kitabı daha yakından tanımanız için kitaptan birkaç mektup. Limhamn, on Haziran. Sevgili Karl Ove, on dokuz Kasım bin dokuz yüz seksen üçten bir anıyla başlıyorum. Paris'teydim. Kendimi araştırmalarıma adamıştım. Eski Arbetet gazetesinde yazıyor, Cité Universitaire'de oturuyor, önceki yıl tanıştığım Fransız işçi sınıfı yazarı Georges Navel'la ilgili bir lisans tezi üzerine çalışıyordum. Yaşamımın mutlu bir dilimiydi. O yıl Ağustos'ta ilk romanım Stuv Malmö Kom, Bonnier tarafından kabul edilmişti ve yazarlık düşümün sonunda gerçekleşeceğini bilmenin sarhoşluğunu yaşıyordum. Gündüzleri ya Collège de France'a gidip Michel Foucault ve Emmanuel Le Roy Ladurie'yi dinliyor veya École Normale'e sızıp Jacques Derrida'ya kulak veriyordum. Foucault'la Derrida'nın ayaklarının dibine oturmak o günlerde başımı döndüren entelektüel sarhoşluğu yoğunlaştırıyordu. on dokuz Kasım'dı. otuz ikinci yaşımı doldurmama bir gün vardı. Boulevard Saint Michel'da bir öğrenci restoranında oturuyordum. Kızılderilileri andıran üzgün, biraz da sert yüzlü bir adam tam karşıma oturuverdi. Konuşmaya başladık. Hemen yakındaki Rue d'Assas'ta çalışan Meksikalı bir kimyagermiş. Ertesi gün kaldığım öğrenci evinde küçük bir yaş günü yemeği tasarlamıştım. Niye yaptım bilmiyorum. Juan'ı, adı buydu, da çağırdım. Arkadaş olduk. Görüşmeye başladık. Paris'te beraber çocuk yaptıkları Amerikalı bir kadınla birlikte yaşadıklarını öğrendim bir süre sonra. Juan Paris'e gelince homoseksüelliğini keşfetmiş. Sevgilisinden ayrılıp Fransız bir adamla yaşamaya başlamıştı. Bir gün konu Octavio Paz'a geldi. Meksikalı şaire duyduğum hayranlığı, Paz'ı özgün dilinde okuyabilmek için İspanyolca öğrenmek istediğimi dile getirdim ve yeni arkadaşım Juan'a birlikte Paz okuyabilir miyiz diye sordum. Böylece başladık. Jardin du Luxembourg'da, bankta. Yüksek sesle okudu. Ben de El Laberinto de la Soledad ve A Cinco Años de Tlatelolco gibi dizeleri yineleyip tattım. Soledad sözcüğünü öyle çok beğeniyordum ki sırf onun uğruna yeni bir dil öğrenmeye değer diye düşünüyordum. Böylelikle Latin Amerika kapısı benim için aralanmış oldu.
Jardim do Luxemburg'da bir park bankı benim her dil bir evdir dersek İspanyolca evine girmemi sağladı. İşin tuhafı kendimi orada evimde hissedivermiştim. Sanki İspanyolca beni bekliyordu veya hep içimdeydi. İspanyol dilinde bir genişlik var. Yankılı ve güzel bir konuşma dili. Portekizceye de, Brezilya Portekizcesine, İspanyolca aracılığıyla sardırdım. O da güzel. Ama hem konuşması hem de anlaması zor. Çoğunlukla sessiz harflerden oluşuyor ve aynı tadı vermiyor. Sonra bugünlere geldik. Sanırım yirminci kez Latin Amerika'ya düşüyor yolum. bin dokuz yüz seksen beşte Şili'ye giderken Recife'de uçak değiştirmiştik ve uçağın merdivenlerinden iner inmez diz çöküp yeri öpmüştüm. İçgüdüsel bir davranış. Çocukluğumun futbol kahramanları Pele ve Garrincha'ya bir selam. Artık böyle şeyler yapmıyorum. Toprağı öpmüyorum yani. Ama güçlü bir arzu duyuyorum. Kafamda da çoktandır buradayım artık. En içten selamlarımla. Fredrik. Glemmingebro, on bir Haziran. Sevgili Fredrik, aşağı yukarı Rio de Janeiro uçağından indiğin sıralarda ben büyük kızımın veli buluşmasındaydım. Buradan birkaç kilometre uzaktaki deniz kıyısına gittik. Yanımızda getirdiğimiz sosisleri kızarttık ilkin. Ardından alçalan güneşin ışıklarında gölgeler uzarken üçüncü sınıflara karşı biz veliler yakar top oynadık. Çocuklar dokuz sularında yattıktan sonra sana yazmayı tasarlamıştım. Ama A B D'den döneli birkaç gün oluyordu ve saat farklarının kafa karışıklığı geçmemişti daha. Saat dokuz buçukta onca çocuğun arasında üzerimde giysilerle uyuyakaldım. Gece saat iki buçukta kalktığımda içeride çıt çıkmıyordu. B planım mektubu öğleden sonra yazmaktı. Dört aylık kızımızla ilgilenmesi için de bir dadı tutmuştum. N adındaki küçük kızımız normalde neşeli ve usludur. Hiç sorun çıkarmaz. Saat sekiz buçukta uyur, sabah da altıda ya da altı buçukta uyanır. Ama bugün tam da yazmaya zaman ayırmam gerekirken içine şeytan kaçmış gibi ağlamaya başladı. Dadı onunla başa çıkamadı. Benim ilgilenmem gerekti. Önce sakinleştirdim. Ardından doyurup altını değiştirdim. Ardından onu dadıya teslim ederken ne oldu dersin? Yine ağlamaya başladı. Gözyaşlarıyla ıslanan yüzü kıpkırmızıydı. Yeniden kucağıma aldım. Sakinleşince dadısı onu arabaya koydu. Dışarıda çiseleyen yaz yağmurunda dolaşmayı sürdürüyor. Ben de sonunda mektubun başına oturdum. Dün yazdığın mektuptan şu apaçık sonucu çıkarmadan edemeyeceğim. Sen bir romantiksin. En azından yazdıkların benim için romantik. Paris'te Foucault ve Derrida ile eğitim görmek, Güney Amerikalı gençlerle tanışmak, o sıralar Paris'in Latin Amerikalı yazarlar için önemini düşünüyorum.
Özellikle orada yıllarca sürgün yaşayan, okuduğum en olağanüstü öykülerden bazılarını yazan Cortázar için. Yazdıkların bende orada olma özlemi ve artık geç kaldığım, tüm trenleri kaçırdığım duygusu uyandırıyor. Ama sen oradaydın. İlk kitabın basılacaktı. Bu da romantik. Paris'teki genç yazar. Oysa Protestanlık benim iliklerime işlemiş. Her şeye hayır diyen, kendime her şeyi çok gören biriyim. Materyalist veya ekonomik şeylerin değil de insanlıkla dolup taşan o verimli, sıcak, dışa dönük ve canlı yaşamın dünyasını okumayı sevsem de bu benim yaşayabileceğim bir dünya değil. Orada kalamam, yüz çeviririm, yalnız olmak isterim. Bu cömertlik ve sıcaklık karşısında ne yapacağımı şaşırırım. Tüm bunları niye mi anlatıyorum? Doğru tahmin ettin. Brezilya bana göre değil. Yabancısı olduğum ve yalnızca senin anlattıkların da dahil olmak üzere anlatılanlardan tanıdığım Brezilya yaşamı ve futbolu bana göre değil. iki bin iki Güney Kore ve Japonya Dünya Kupası'nda Brezilya ile Almanya karşı karşıya geldiğinde ben Almanya'yı tuttum. Bunu daha önce hiç yapmamıştım ve büyük olasılıkla bir daha asla yapmayacağım. Ama iki kötünün daha az kötü olanını seçmiştim. Maçı Stockholm'de bir barda abimle birlikte izledim. Brezilya gol atınca abim bana doğru eğilip göstere göstere el çırptı. Çok yanıldım, farkındasın değil mi demek ister gibiydi. Brezilya'yı tutmamak, Brezilya futboluna mesafe koymak, çirkin kadınları güzellere yeğlemek gibi. Seçim bana kaldıysa hep en çirkin kızı seçerim. Veya ayrımcılık gibi algılanması işten bile olmayan bir örnek vermek yerine kötü kitapları iyilere yeğlemek gibi diyebilirim. Her zaman böyle değildi. Gençliğimde dünyaya açılmak, her şeyi görmek, koklamak, işitmek, tatmak istiyordum. Yaşamak istiyordum. Yurt dışına çıkma, Avrupa'yı gezme, yollarda iş bulma, yıllarca uzaklaşma tasarılarım vardı. Bu sırada o büyük romanı yazacaktım. Birileriyle tanışacak, serüvenler yaşayacak, sevdalanacak, kafayı çekecek, dünyayı kucaklayacaktım. Ama olmadı. Bir türlü yola çıkamadım. Bergen'de kala kaldım. Senin gibi Paris'e, Latin Amerika'ya gidemedim. Ve orada başlayan içine kapanık yavaş süreç şimdi oturduğum İsveç kırsalındaki küçük kasabada doruğa çıktı. Burada kimseyle görüşmüyorum. Sosyal yaşamım yok. Dünkü veli buluşmasında hiç kimseyle konuşmadım gerçekten. Neredeyse hiç içki içmiyorum. Azıcık yemek yiyorum. Yemeği umursadığım yok. Yeterince çalışmadığım için sürekli vicdanım sızlıyor. Boş gezmek iyi değil, tembellik bu. Gençlik ve yaşamla ilgili mektubun işte bu nedenle güçlü özlemler uyandırıyor içimde. Ama tren kaçtı.
Ve yarın başlayacak olan Dünya Kupası'nda her zaman desteklediğim iki takım var. Arjantin ve İtalya. Bildiğin üzere ikisi de geleneksel olarak sinik takımlar. En iyi yıllarında hep çok iyi savunma sergilediler ve kendi güçlerini değil, rakibin zayıflıklarını kullandılar. Çok iyi nitelikler sergiledikleri oldu ama bunları asla bol keseden kullanmamaları, güzellik uğruna güzel bir şey yapmak yerine sonuca bakmaları çok ilginç. Bu yönleri ve kendilerini geri tutabilmeleri bana çok çekici geliyor. Hatırımdaki ilk net televizyon anım bin dokuz yüz yetmiş sekiz yazından. Arjantin'deki Dünya Kupası'ndan. Tribünleri dolduran insan denizi, konfeti kaplı çim sahalar, Ricardo Villa, Osvaldo Ardiles, Mario Kempes. Politik durumdan haberim yoktu kuşkusuz. dokuz yaşımdaydım ama büyülenmiştim. Arjantin'in hem ülke hem takım olarak masalsı bir yanı vardı. Sonraları bu masalsı yan daha da gelişti. Çünkü Borges'i, Cortázar'ı okudum. Şimdi de Cesar Aires'i okuyorum. Ve sürgündeki Polonyalı yazar Witold Gombrowicz'i okumuştum. Günlüklerinin Arjantin'de yazılan kısımları olağanüstü. Daha sonra Paris'e, eski dünyaya taşınınca sanki günlükler ölüyor. Tüm canlılıklarını, güçlerini yitiriyor. Buenos Aires'teki sürgün ortamı mıydı bunun nedeni? Bu da çok romantik. Ama sende ve mektubunda karşılaştığımdan farklı bir romantizm türü bu. Senin kucakladığın Brezilya yaşamında fiziksel bir yer tutuyor. Sayısız kez gittin. Orada arkadaşların var. Kültürünü avucunun içi gibi biliyorsun. Dilini konuşabiliyorsun. Brezilya edebiyatını İsveççe'ye çevirdin. Ayrıca bir Brezilyalı gibi futbol oynuyorsun. Bunu unutmayalım. Senin açından Brezilya yaşanmış, capcanlı. Öte yandan benim için Arjantin, oraya hiç gitmedim. Yalnızca bir düş, bir fantezi. Okuduğum kitaplar dışında hiçbir bağlantısı yok. Yaşanmışlığın, yaşamanın tam karşıtı bu. Yaşamamak, en geniş anlamıyla yaşamı inkar etmek. Bu yüzden daha sonradan adı Kavgam olan son romanımın taslak adı Arjantin'di. Yarın Dünya Kupası başlıyor. İple çekiyorum. bin dokuz yüz yetmiş sekizden bu yana tüm Dünya Kupalarını, o sırada yaptıklarımı, yaşamımı, kim olduğumu ve çevremdeki dünyayı hatırlıyorum. Ama kupaları hep televizyonda izledim. Asla çıplak gözle izlemedim. Ve bunun böyle sürmesini istiyorum. Yani bu kitabın çıkış noktası burası. Öyle değil mi? Yaşama karşı ölüm. Evete karşı hayır. Brezilya'ya karşı Arjantin. Sağlıcakla. Karl O. Devamı kitapta. İyi okumalar.